Hepiniz hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Çekmeköy İlçe Başkan Adayımız Sayın Melda Tanışman 14.03.1996'da İstanbul'da dünyaya geldi. 1984'ten beri Çekmeköy'de ikamet eden esnaf bir babanın, ev hanımı bir annenin kızıdır. 1996'dan beri üniversite hayatı dışında hep Çekmeköy'de ikamet etti. Üniversite öğrenimini Düzce Üniversitesi'nde peyzaj mimarı olarak tamamladı. Partideki geçmişi ise 35. Olağan Kongre'de il delegeliği, 35. Kurultay'da kurultay delegeliği, 36. Olağan Kongre'de il delegeliği, 5. Çekmeköy İl Kongresi sonucunda da ilçe yönetiminde bilişimden sorumlu yardımcısı olarak görev almıştır. Kariyerine de günümüzde özel bir şirkette proje sorumlusu olarak devam etmektedir. Konuşmasını yapmak üzere ilçe başkan adayımız Melda Tanışman Tutan'ı kürsüye davet ediyorum.